Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı, detaylı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler de sizleri bulsun. Hepinize çok güzel bir pazar, gerçekten güzel bir hafta olsun. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Tabii ki sizler adına niyet ediyorum. E, niyetime dahil olmak istiyorsanız da lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Hadi bakalım. Uyanları, güzel olanları, pozitif olanları hemen kabul ediyorsunuz. Uymayanları da evrene gönderiyorsunuz arkadaşlarım. Hiç vakit kaybetmeden ayrıntılı, detaylı genel kahve falınızda beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerimi bakalım neler bekliyor olacak. Hemen bir göz atalım bakalım. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi, şöyle sizler de görün. Şimdi arkadaşlar burada bir bayan belirmiş. Bu bayanın üç tane çocuğu olduğu görüküyor şu an itibariyle. Fakat eşiyle evlendiği günden beri sürekli problem yaşayan bir bayan. E, ve iki tane çocuğu olduktan sonra ya bir ayrılık yaşamışlar ya bir boşanma yaşamışlar bilemiyorum. Ama sonra tekrar bir araya gelinmiş e, ve bu bir araya gelindikten sonra e, tekrar bir çocuk olmuş. E, ve şimdi hani böyle itekleye kakaklaya evliliği devam ettirme süreci vardır ya. E, her şeyi biliyorsunuzdur, bazı şeyleri kabul ediyorsunuzdur ama konduramıyorsunuzdur. Şu anda bir e, alışma süreci tekrardan baştan başlamış aslında. Buna tabii ki maddi zorluklar da eklenince e, kadının aslında erkekten e, şöyle söyleyeyim bıktığı, usandığı bazı konular var. E, ve onları tekrarlamaması için böyle bir ayrılık yaşanmış. Fakat e, şu anda geldiği noktada görüyor ki aynı tas aynı hamam, değişen bir şey yok ve bu e, erkek eve e, erkek arkadaşlarını da getiriyor. Yani kadın o evde var mı yok mu bilemiyorum ama e, arkadaşlarımıdır, akrabalarımıdır bilemiyorum. Bir sürü kalabalığın o hanenin içine sürekli girip çıktığı görünüyor. E, ve burada baktığımda e, kadın oldukça titiz, çocuklarıyla tam anlamıyla ilgilen, ilgilenen, e, sabırlı ve vefalı bir kadın gibi görüküyor. E, bu kişilerin aralarındaki problemler uzun sürede daha devam edecek. Çünkü bu haneyi kaplayan negatif bir enerji var. Ve bu negatif enerjiden bu hanenin kurtulması gerekiyor. Kurtulduktan sonra e, eminim ki tabii ki erkek de birazcık aklını başına topladıktan sonra eminim ki daha güzel olacak diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada E, kısa boylu, hafif böyle e, tombul bir erkek çıkmış. E, siyah ceket ya da üstünde siyah hırka gibi e, gördüğüm bir ceket var. E, şimdi bu çok e, gama tasaya bürünmüş bir erkek. Eşiklerden atlamaya çalışıyor. Yani o eşiklere ayağa takılıp düşmesin diye eşiklerden atlamaya çalışıyor. E, ve önünde bunun bir sıkıntısı var. Bu bir sıkıntıyı atlattıktan sonra her şey bu kişi için daha ferahlı, daha mutlu olacak. E, çünkü arkaya baktığı zaman e, o kadar çok sıkıntılar götürmüş ki, o kadar çok sıkıntılı günleri geçirmiş ki, maddi manevi olarak o kadar zor süreçlerden geçmiş ki, şu anda baktığımız zaman önünde sadece bir engeli kalmış. Bu engelden sonra her şeyin ferahlayacağını söylüyor falınız arkadaşlarım. Evet, burada muhteşem bir buluşma. Uzun zamandan beri sanki bir sonsuzluk işareti. Bu sonsuzluk işaretinin içinde bir erkek bir kadın, e, elleri birleşmiş ve bir birleşme. Bunu şu anda ayrılık sürecinde, hani böyle tam ayrılık demeyelim de küslük, bir kırgınlık e, sürecinde ama birbiriyle hiç konuşmayan bir çift. Ama baktığımız zaman şimdi bir araya geliyorlar ve bu bir araya geldikten sonra ne olacak? E, eski konular o anda gündeme gelecek. O anda konuşulacak ve eski defterler kapatılacak. Ön, önünüze bakacaksınız. Tabii ki önünüze baktıktan sonra sizi nasıl bir gelecek bekliyor? Ee, geleceğinizle alakalı e, öngörüm şudur arkadaşlar. Şimdi hem erkek tarafında hem kadın tarafında bazı problemler var. Yani bu iki kişinin, iki kişinin bir araya gelmesiyle alakalı. Çünkü iki kişinin de birbirine yaşattıkları pek de normal gözükmüyor şu an itibariyle. Ve normal gözükmediği için sevgili arkadaşlarım e, gidişat ne gösterir bilemem. Ama bu eski defterleri kapatırsanız bir daha açmamak üzere hani birbirinizin başına böyle kalkmazsanız e, sizin için güzel olur. Ama ikide bir de evirip çevirip e, bu eski konular açılırsa, eski şeyler gündeme gelirse eminim ki sıkıntılarınız e, hafifleyeceği yere daha çok artacaktır diye düşünüyorum arkadaşlarım. O yüzden e, eski eskide kaldı, geçmiş geçmişte kaldı. Geleceğe odaklanmak lazım. Gelecekle alakalı konuşmak lazım. Siz de böyle yapın arkadaşlarım. Hemen şöyle ilerlediğimde, şimdi burada çok güzel gözlü bir kadın var. Kirpikleri uzun. E, böyle kara kaş kara göz derler ya, öyle bir kadın çıkmış. Gözleri de iri bu kadının. Siz e, sevgili erkek takipçilerim, siz bu kadına aşık oldunuz. E, bu kadın da gerçekten dürüst, e, vefalı. Ama ben bunun e, yabancı bir ülkeden geldiğini, Türk olduğunu ama yabancı bir ülkeden geldiğini ya da çalışmak için yabancı bir ülkeye gittiğini ve sonradan Türkiye'ye geldiğini düşünüyorum. Yani tamamen yabancı birisi bu. Türkiye'de yaşamadığı için Türk de olsa hani girip bir çıkışları var. E, şimdi böyle güzel bir kadın.
Ve siz buna aşık oldunuz. Fakat bu kişinin orada geldiği yerde bazı bağlantıları var. E, yani koparamayacağı bazı bağlantıları var. Artık size söyleyemedi mi? Evlendi, ayrıldı mı? Yani evlenip e, boşandı, çocuğu mu var? E, bu kişinin orada, orada yaşadığı ülkede bazı problemleri var. Ve bu problemleri olduğu için aslında sizinle tam anlamıyla bir ilişki yaşayamıyor. Çünkü kısıtlı olarak görüyor kendini. Ve e, şunu düşünüyor, şu andaki planı bu. Oradaki ben e, bütün bağlantımı koparayım, buraya geleyim, ondan sonra önüme bakayım. Sizi de kandırmak istemiyor, size de yalan söylemek istemiyor. E, ama siz de onda böyle bir şeyler seziyorsunuz. Yani kaçamak konuşmalar ya da sorduğunuz zaman cevabınızı alamama gibi durumlar seziyorsunuz. E, ve o yüzden bu er ya da geç bir ayın içerisinde gün yüzüne çıkacak arkadaşlar. Gün yüzüne çıktığı zaman da siz de zaten e, gerçekleri göreceksiniz. Ama tabii ki sizin sevginiz daha ağır basacak. Sevginiz ağır bastığı için ne olacak arkadaşlarım? Siz o kişiyle olmaya devam edeceksiniz. Çünkü onun yaptığı e, bu hata değil. Hayat bu. E, kimine öyle gülüyor, kimine böyle gülüyor. Gülmemiş e, yüzü. Fakat sizinle gülecek diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada bir vinç. O kadar ağır, ağırsınız ki ağırlıktan artık kurtulmanız gerekiyor sizin. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bu ağırlıktan kurtulunca ne olacak? Bir kere e, hanenizin o havası, o nefesi, otomatikman o enerjisi otomatikman değişecek. Bu pozitif enerjiliğe hala inanmayan insanlar var ise e, pozitif enerji uyanışınız bile sabahtan kalktığınızdan akşam yatana kadar sizin o günkü bütün işlerinizi pozitif olarak ilerletecek. Negatif düşündüğünüz andan itibaren negatif ilerleyeceksiniz. Pozitif düşündüğünüz andan itibaren pozitif ilerleyeceksiniz. O yüzden diyorum ya, her zaman uyanları kabul edin, uymayanları evrene gönderin. Ama pozitif bulduğunuz her şeyi de kabul edin arkadaşlarım. Şimdi burada ansızın bir haber gelecek. Bu ansızın gelecek olan haber e, yani hiç beklemiyorsunuz. Aklınızın ucundan geçiyor mu? Hayır, geçmiyor. E, bu haber gelecek. Bu haberin size gelişi çok uzun sürmüş. E, yani sizin de bu habere karşı, bu gelecek olan habere karşı birazcık hevesiniz kaçmış gibi duruyor. E, ben bunun işle alakalı olduğunu düşünüyorum. Hemen bu işten sonra ne olacak? Özellikle erkek ya da kadın takipçilerim şu anda çalışmak için bekleyen, bazı sınavlarına, sınavlara girdi ya da bir memuriyet sınavıdır ya da bir memurluktur bilemiyorum ama tamamen devlet dairesinde bir yer. E, bu, buraya gireceksiniz siz. Yeni yıldan önce sizin buraya girişiniz var. İnşallah gireceksiniz. Orada uzun soluklu bir iş sahibi olacaksınız. Çünkü e, garanti bir şey istiyorsunuz artık. Yani bazı şeyler çabalamadan, riske girmeden asla olmuyor. Ev almak, araba almak, arsa almak, hedeflerinize ulaşmak. E, bunlarda birazcık risk almanız gerektiğini biliyorsunuz. Ve risk almadan da bazı şeylere ulaşamayacağınızı biliyorsunuz. Ve o yüzden ne yapacaksınız? Bu iş size gerekli. Gerekli olduğu için de bazı risklere girip Ocak ayından itibaren e, hedeflediğiniz, istediğiniz, kalbinizden geçirdiğiniz arzularınıza bir adım daha yaklaşmış olacaksınız arkadaşlarım.
Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Şu da tabağımız, şöyle gösterelim. Oldukça hareketli bir tabak bir kere arkadaşlar. E, hanenin içine girenler, çıkanlar, e, anlamsızca konuşmalar, bir türlü anlam veremediğiniz insanların mimikleri, yüz ifadeleri, sanki sizden bir şey saklıyorlarmış gibi, sanki bir şey söyleyemiyorlarmış gibi. Onlar böyle e, bir ruh haline büründükleri zaman size de ne oluyor otomatikman? E, acaba bir şey mi saklıyorlar, ne oldu? Yani bir panik havası sezdim arkadaşlarım. Şimdi bu panik havasının bu şekilde oluşu normal, çünkü insanlar bunu yapmaya çalışıyorlar. Yani bilerek böyle yapıyorlar. Ve sizin böyle algılamanızı sağlıyorlar, istiyorlar. E, ama sizden gizledikleri herhangi bir şey yok. Sadece e, sizinle alakalı konuşuyorlardır. E, o konuştukları da zaten çok da sizin için önemli olmasın. Herkes herkesle ilgili konuşuyor artık bu devirde. E, önemli olan iftira atılmaması, haksızlığa uğramamanız. Onun dışında e, sizinle ilgili konuşulan her şey sizi bence yüceltmeli. E, çünkü neden? İnsan hazmedemediğini kusarmış ve siz de hazmedemiyorsunuz demek ki, hazmedilemiyorsunuz ve siz de kusuyorlar arkadaşlar. Bu şekilde düşüneceksiniz. E, kıskananlar çatlasın diyeceksiniz ve yolunuza bakacaksınız arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.